Merhaba, bugün Photoshop'ta istemediğimiz görselleri, öğeleri silmeyi göreceğiz. Burada gördüğünüz gibi bir berjer görselimiz var. Şu arkadaki tabloyu çıkartmak istiyorum. Bunu nasıl yapıyorum? Rectangle seçme aracıma geliyorum. Ne kadar hani yani şöyle falan almıyorum. Ne kadar böyle ufak çalışırsak o kadar temiz bir görüntü oluşturacak. O yüzden dikkatli seçim yapıyorum. Shift F5'e basılı tutuyorum ve buradan içeriye uygun olanı tercih edip tamam diyorum. Ardından OK dedikten sonra bu görüntüyü elde ediyorum. Bu yeterli bir görüntü değil. Bundan sonra ne yapmam gerekiyor? Şimdi bunun üzerine artık yama aracını kullanıyorum. Yani bu aracı kullanacağım. Burada da ufak ufak e, yapacağım. Belki de böyle değil de daha böyle. Mesela şimdi şuradaki temiz alanı almak istiyorum. O yüzden böyle şu kadarlık bir alan almak benim için yeterli. Şu kısım daha temiz bir hale geldi. Daha sonra bu alanı alıyorum. Tek tek şekilde çalışıyorum. Şimdi şu alanda görüyorsunuz ki bir farklılık var, değil mi? Bunun için tekrar Shift F5'e basılı tutup bu şekilde biraz daha yumuşatarak Shift F5 biraz daha yumuşatıyorum. Şu alanları yine Shift F5 diyerek yumuşatmaya devam ediyorum. Çok mükemmel bir sonuç elde edebilecek miyiz? Bakalım. Tabi bu görselinizle de alakalı yani. Mesela olmadı şu an, değil mi? Geri geliyorum CTRL Z.
Böyle temizleye temizleye, kontrol ede ede ilerliyorum. Çok kötü olduğu alanlarda da az önce uyguladığım diğer komutu uygulayacağım. Mesela şu alanda uygulayabiliriz. Böyle böyle bir bütünlük kurmaya çalışıyorum. Şu alanda bir kirlilik görüyoruz. Bunları da böyle F5 ile temizleyebilirim. Düz bir duvar olduğu için çalışması daha kolay ama e, biraz daha tabii kusurları göstermiyor değil. Yani görüyorsunuz, buralarda böyle şeyler oluşuyor. O da düz bir duvar olması kaynaklı. Yani daha böyle dokulu bir yerde çalışıyor olsaydık belki de bu kadar görmeyecektik. Ama üzerinden ne kadar çalışırsam o kadar düzeldiğini de görüyoruz. Yani biraz sabır işi. Yani olmuyor diye bırakmayın. Uğraşın, biraz daha toparlıyor kendini. Daha sonra diğer alanları da tabii uydurmaya çalışıyorum. İsterseniz bakın direkt temizledi de. Ardından şurada lekeli gördüğüm alanları seçiyorum. Ve bu şekilde toparlamaya çalışıyorum.
Evet, yani belirli bir seviyeye yine getirilebilir biraz daha üzerinde uğraşılarak. Düz bir zeminde böyle bir alan oluyor. Gördüğünüz gibi. Biraz daha tabii üzerinde oynamalarla çok daha pürüzsüz bir hale getirilebilir.